Hepiniz yepyeni bir freefire videosundan selamlar saygılar arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte dediğim gibi birkaç gün üst üste elmas harcama gelecek. Onları alacağız. Arkadaşlar bunun süresi az. Bakın on yedi saati kalmış. Bunun on iki günü var. Bunu aldık zaten. Bunda kırk saati kalmış. Bunu da alabiliriz, bilmiyorum, bakalım. Ama önce şuna girmek istiyorum ben. Bunu almak istiyorum. Ne kadar bizim şeyimiz var? yüz yirmi sekiz. Acaba şuna bassak iki yüz olunca onu mu alsak? Çok mantıklı değil mi? Öyle ki bunların çıkması daha yüksek. Arkadaşlar basmaya başlıyoruz. Böyle bir beşli bastım. Abi mevcudu verdin sen bize. Kaç taneyle değiştiriyorsun mevcudu? yüz taneyle. Çok temiz. Çok temiz, çok temiz. Bu kadar çabuk alacağımızı tahmin etmemiştim. Takas et direkt. Yapıştır. Yani iki gündür video başında Garena bizi direkt yolluyor. Anlamadım nedir derdi. Aldık. Aldığımıza göre başka bir şey basmamıza gerek yok. Şuna basalım. Oo, katana'ya da tek attık burada. Güzel. Tek atmadık da doksan dokuz elmas yani. Buna da yüz doksan dokuza çıkarırsak Garena bizi seviyor. Abi yedi yüze kalma, senden rica ediyorum, yedi yüze kalma ya. Senin Allah belanı versin. Bir hareket için yedi yüze kalmak nedir? Tamam. dört bin yüz elmasımız kaldı. Başka ne var basabileceğimiz? Altın otomatı ücretsiz bir deneyelim. Çöp. Güzel de buna basılmaz kral. Şu yok değil mi burada? Varmış yüz yetmiş beş. Şu iki yüz ellili alsaydık güzeldi ya. Ya da şunu şunu. Çok elmas gider ama. Nerede kalmıştık? Video kesmek zorunda kaldım arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Sıra bu çarka geldik. Şimdi bakalım bu çarkta neyin nesi? Ya şu cengaveri çok sevdim. O tarafa bak. Buraya bak kral, bak burada ne var? Baksana oraya. Neyse. Sol ayrı sağ ayrı. Sanki bu günahları yazan melek, bu da sevapları yazan melek. Tövbe yarabbim, yine boş yapıyoruz yine. Hadi basalım. Şöyle beş çevirmeyle başladık arkadaşlar. Abi bu şekilde gidersek biz üç bin dokuz yüz elmasa bunu alamayacağız gibi.
Çöp. Hayırsız sokar geçer. Terbiyesizsin. Terbiyesiz. Sokar geçer diye isim olmaz. bir beş çevirme daha yaptık. Bir tane ortadan atarsın be Garena. Bak çoktandır oyuna girmiyoruz. Bizi mutlu et biraz ki biraz daha fazla oyuna girelim. Yalakalık da yapmayı bilmiyoruz. Neyse bas. Bas. Ay sizin ben şerefinizi bas. Abi bas bas da bize de basıyorlar sanki arada bas. Ya bu böyle olmuyor. Gel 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 gel. Totem bir iki üç. Abi bir an çıktı sandım var ya, bir editlerdim. Kral işim var. iki bir iki beş üç. Abi iki bin yedi yüz elmas kaldı, yapma böyle ya. Bak altı yüz elmas kalana kadar bunu alırsak mükemmel olur, tamam mı? Öyle bir şey olmayacak ama mükemmel olur sadece. Biraz buna basalım mı? Zaten buradaki silahları da istiyoruz. Olmazsa iki yüzde onu alırız. Basalım bakalım. Bir fark yok ki, lanet olsun. Bas. Böyle hızlı geçtim. Şu çarka bir daha geçelim. Şu çarkta sadece onu alıyoruz değil mi? Başka bir şey almıyoruz. Evet, sadece onu alıyoruz. Şimdi bir yüz otuz beş daha basalım. Çıkar diye umut ediyorum ben. Bir daha bir şey umut etmeyeceğim. Hadi. Abi yapma böyle. Cidden bak. Bitti. Para bitti lan. Şuna basalım. Basmaya devam edelim yoksa başka bir şey var mı? Buna basılır mı ya? Şu Groza'yı istiyorum biliyorsunuz. Ama işte çıkar mı? Bir hesap kitap on altı kaç tane basmamız lazım? otuz dört. otuz dört çarpı elli kaç eder? bin beş yüz, bin yedi yüz. Ama böyle ç-, basarsak bin beş yüz elmasa ne oluyor lan? on çarpı bin üç yüz elli. elli de elli kere çeviriyoruz. Çıkar mı bu? Buna deneyelim ya. Şu bunu denemek istemiyorum. Bu çıkmaz büyük ihtimalle böyle olanlar. Şunu bir alalım.
Güzel. Teşekkürler. Aç. Kuşanalım hemen. Bakalım hemen. Bakmayalım. Sürpriz olsun. Şuna basalım. Bir beş çevirme bastık. Abi yapma. Yapma, ciddiyim, yapma yani. Düzgün bir şeyler vereceksen basalım oyun. Çöpsün. Vallahi çöp. Bir şey verdi mi? Oha! Ya bir çevirmede iki tane bir şey veriyorsun, anladık da. Kral yani niye var olan şeyleri veriyorsun? Daha bu bize vermez ki. İmkanı yok. Arkamı döndüm ha bunu seçerken. Bir daha bas bir çevirme. Çevir. Lanet olsun senin gibi şey. Çevir. Çevir. Bak bak iki tane bundan attı. Bak küfür ettireceğim. Üç tane atmış. Bak benim ağzımı açtırıyorsun. Bak kaldı dört yüz yetmiş dört elmas. İnsan gibi şeyler ver bize. Hadi oğlum. Oğlum versene. Yapacağınız oyununda sizin belki şunu bir denemeyelim ya. Yükseltelim bakalım ne olacak. A K'mizin detaylarına inelim. Bunu dönüştürelim. Dönüştür. U M P'yi mi yükseltelim, X M sekizi mi? İkisi de üç seviye, evet. Scar. Scar da üç seviye. Benim silahlarım niye üç seviye ya? M bin on dört. M P kırk. Ağaç kakanım var lan benim. Neyse. Çok kusuruma bakmayın ama şu an video çekiyorum. M P beşe yetiyor mu? Yetmiyor. FAMAS'a yetiyor mu? Yetiyor da FAMAS olmaz. FAMAS'a desenimiz var zaten. Abi şunu yükseltelim ya. Yani X M sekizi yükseltme taraftarıyım ben. Yükselt kardeşim.
Tamamdır. Bir daha yükseltebiliyor muyuz? Hayır. iki yüz kırk lazım. Tamam, kalsın böyle. Şimdi bize kaç elmas lazım? iki yüz yetmiş. yetmiş var. iki yüz elmas. Yani şundan. Onaylandı mı? Evet. Abi bu son. İnşallah çıkar Groza ya. Lütfen bak, rica ediyorum Groza çıksın. Lütfen bak, lütfen. Kartal bir saniye kardeşim. Evet, basıyorum bir beşli. Hadi. Abi Groza'yı versene bana. İnat ettiriyor, tamam mı? Böyle gireceğim. İnat etmeyeceğim lan. Yenilmeyeceğim sana. Pislik herif. iki yüz kırk dört elması basalım mı? Neye basacağız, kalsın ya. Ama güzel. Şu çok iyi ya.
जो डर गया समझो मर गया।
Uf. Mükemmel. Mükemmel. Şuna bakalım. Yorumlarda bir tane arkadaş rulet diyorum. Bonanza kazık demişti. Ne ruleti ya? Ama mesela bakın modaya bassak, tamam mı? Şu beş tane şeyden verecek bize. Farklı farklı şeylerden. Baksana. Yani sadece Dino olsaydı hadi neyse de beş farklı şey de çok boş şeyler gelme ihtimali var. Benim sevmediğim diyeyim. Silah deseni de güzel. Mesela şunu Deagle'ı alsak mükemmel. Ya da şunları. Eskiden bunları alacaktım da. Bakmayın, biraz sıkıntılar yaşadık. Buna basılır mı? Da buna da basılmaz. Çıkalım. Video bu kadar olacak büyük ihtimalle. Bakalım bir kasaya ne kazanmışız. Bunu. Başka bir şey yok. Şunları da açalım beraber. Aç. Çöp. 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 Aç hepsini. Çöp. Bunları açalım. Şey yapalım. Yükseltelim. X M sekizi. Çek geriye. Silahlar. Evo. A K, A K, A K, A K, A K, A K burada. Detaylar dönüştür, dönüştür. X M sekiz yükselt. Güzel. Güzel. Özel ifadesine bakalım. Tamam, güzel. Bunu yedi seviye yapacağım. Çek geri. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Videoyu da hype'leyerek beni çok mutlu ederseniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Eyvallah.